Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Azerbaycan hakkında bilgi vereceğim. Malum Azerbaycan Türkiye'nin kardeş ülke olarak tanımladığı bir ülke. Yani bu dostluğu açıklamak biraz zor olsa gerek ama aynı millet, aynı kardeş cumhuriyetiz. Her neyse, konuyu uzatmadan anlatımıma başlayayım. Azerbaycan veya resmi adıyla Azerbaycan Cumhuriyeti, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Güney Kafkasya'nın en büyük yüzölçümüne sahip ülkesi olan Azerbaycan'ın doğusunda Hazar Denizi, kuzeyinde Rusya, kuzeybatısında Gürcistan, batısında Ermenistan ve güneyinde İran ile komşudur. Kendisine bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin ise kuzey ve doğusu Ermenistan ile güneyi ve batısı İran ile çevrilmiştir. Türkiye ile de 17 kilometrelik sınırı bulunmaktadır. Azerbaycan zengin kültürel mirasa sahiptir. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler arasında opera, tiyatro gibi sahne sanatlarını barındıran ilk ülke olma özelliğini taşır. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti 1918 yılında kurulmuştur. Ancak 2 yıl sonra yani 1920 26 Nisan'da Kızıl Ordu sınırı geçerek Azerbaycan'a girmiştir. 28 Nisan 1920'de Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuş ve ardından Sovyetler Birliği topraklarına katılmıştır. Ülkenin tekrar bağımsızlığını kazanması 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılması ile gerçekleşmiştir. Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan, Dağlık Karabağ bölgesini ve bu bölgenin çevresindeki 7 rayonu işgal etti. Dağlık Karabağ'da ortaya çıkan Dağlık Karabağ Cumhuriyeti fiilen savaşın sona ermesinden bu yana bağımsız olmasına rağmen diplomatik anlamda hiçbir devlet tarafından tanınmamaktadır ve Azerbaycan'a bağlı bölge olarak kabul edilmektedir.
Azar, ateş, Baycan veya orijinal olarak bilinen haliyle Bayağan, muhafız yani koruyucu anlamında kullanılır. Yani ikisini birleştirdiğimiz takdirde ateş muhafızları anlamına gelmektedir. Adların kökeni Zerdüştlük döneminde Perslere dayanır. Müslümanların Pers'i fethetmesinden sonra birçok Farsça söz Arapça yazılmaya başlandı ve orijinal telaffuz şeklini getirdi. Örneğin G, P, Z, C sesleri Arapçada herhangi bir karşılık bulamadı. Böylece Azerpeygan, Azerbaycan olarak bilinir hale geldi. Farklı bir görüşe göre Azerbaycan adı Ehamiş İmparatorluğu'nun Midya ve Satraplığının yönettiği yapan bir imparatorluğun Büyük İskender tarafından fethinden sonra görevini devam eden Pers Atropat'tan türemiştir. Bu adında Zerdüştlük dini kökeni olarak düşünülmektedir. Atropat, Atropatena bölgesinde yani günümüzde İran, Azerbaycan'ı egemenlik kurmuştur. Diğer bir görüşe göre ise bu bölgedeki büyük bir devlet kurmuş olan ve Hazar Gölü'ne de adını veren Hazarların adından kaynaklanır. Azerbaycan'ın coğrafi özelliklerine geldiğimizde Azerbaycan Güney Kafkasya'daki yer alan bir Avrasya ülkesidir. Bulunduğu konum Doğu Avrupa ve Güneybatı Asya'dır. 38 derece ve 42 derece kuzey enlemleri ile 44 derece ve 51 derece doğu boylamları arasındaki coğrafi bölgede yerleşmiştir. Sınırlarının uzunluğu 2648 kilometredir. Bunun 1007 kilometresi Ermenistan, 756 kilometresi İran, 480 kilometresi Gürcistan, 390 kilometresi Rusya ve 17 kilometresi Türkiye sınırlarında oluşturmaktadır. Sahil şeridi 800 kilometre uzunluğundadır ve Hazar Denizi'nin Azeri kısmının en geniş alan uzunluğu 456 kilometredir. Ülke toprakları kuzeyden güneye 400 kilometre ve doğudan batıya 500 kilometre olarak uzanır. Doğu sınırını oluşturan Hazar Denizi, kuzeydeki Büyük Kafkas Sıra Dağları ve merkezdeki geniş düzlükler Azerbaycan'ın en baskın fiziksel nitelikleridir. Büyük ve Küçük Kafkas Dağları ile Talış Dağları ülkenin %40'lık kısmını kapsar.
Bazardüzü Dağı Azerbaycan'ın en yüksek noktasını yani 4466 metre, Hazar Denizi'nin ise en alçak noktasını yani eksi 28 metre oluşturur. Bunların dışında doğanın 7 harikası listesine eklemek için aday gösterilen çamur volkanlarının yaklaşık yarısı Azerbaycan sınırları içerisinde kalmaktadır. Yüzey suları temel su kaynağıdır. Ancak ülkedeki 8350 ırmak arasından yalnızca 24 tanesinin uzunluğu 100 kilometrenin üzerindedir. Irmakların tamamı ülkenin doğusunda kalan Hazar Denizi'ne dökülür. 67 kilometre kare büyüklüğündeki Sarısu Gölü Azerbaycan'ın en geniş göldür. En uzun ırmağı ise sınırlar dışındaki uzunluğu da eklendiğinde 1515 kilometreyi bulunan Kura Nehri'dir. Ayrıca ülke Hazar Denizi'nde yer alan kimi adaların da üyesidir. 1991 yılında Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasından bu yana hükümet ülkede çevreyi korumak için köklü tedbirler almıştır. Ancak çevrenin ulusal anlamda korunması Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının sağlanan yeni gelirlerle devlet bütçesinin artması sayesinde 2001 yılından sonra gelişmeye başlamıştır. 4 yıl içinde korunan alanlar iki katına çıktı. Günümüzde ise ülkenin %8'lik bir kısmını kapsadı. 2001 yılında bu yana hükümetin 7 büyük rezerv kurmak ve çevreyi korumak için ayırdığı bütçe ikiye katlandı. Azerbaycan'ın siyasi sistemi yapısal gelişimini 12 Kasım 1995 tarihinde yeni anayasasının kabulü ile tamamlandı. Anayasanın 23. maddesine göre Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bir bayrağı, bir arması, bir milli marşı vardır. Ülkede devlet iktidarı iç sorunlarını sadece yasa ile sınırlıdır. Uluslararası ilişkilerde ayrıca uluslararası anlaşmaların hükümleri de sınırlıdır. Azerbaycan hükümeti yasama, yürütme ve yargı organlarının ayrı şekilde görev yaptığı kuvvetler ayrılığı ilkesini benimsemiştir. Ülkede tek meclislilik sistemi vardır ve yasama gücü Azerbaycan Milli Meclisi ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Yüksek Ulusal Meclisi'nin elindedir. Parlamento seçimleri 5 yılda bir Kasım ayının ilk pazar günü yapılır.
Yeni Azerbaycan Partisi şu anda ülkenin iktidarındaki partidir ve meclisteki sandalyelerin 72'sine sahiptir. 2010'da yapılan seçimlerde muhalefet partilerinden olan Müsavat ile Azerbaycan Halk Cephesi'nin meclisteki yer alamadı. Avrupa gözlemciler seçimlerinde çeşitli usulsüzlükler buldu. Yürütme gücü tek dereceli seçimde 7 yıllık bir dönem için seçilen Cumhurbaşkanı tarafından düzenlenmektedir. Cumhurbaşkanı kendisine bağlı bir yürütme organı olan Bakanlar Kurulu'nu oluşturmakla yetkilidir. Bakanlar Kurulu'nda Başbakan, bakanlar ve milletvekilleri bulunur. Cumhurbaşkanı Millet Meclisi'ni feshetme hakkına sahip değildir. Ancak onun kararlarına veto edebilir. Vetoyu geçersiz kılmak için ise mecliste 95 oy çoğunluğu bulunması gerekir. Ülkedeki yargı yetkisi ise Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Ekonomi Mahkemesi'ne aittir. Cumhurbaşkanı bu mahkemelere hakimler atamakla görevlidir. Modern Azerbaycan ordusunun temeli 26 Haziran 1918'de kurulan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti Ulusal Ordusu'na kadar dayanır. Ülke, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını kazanınca 9 Ekim 1991 tarihinde Silahlı Kuvvetler Kanunu'na göre Azerbaycan Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri oluşturuldu. Günümüzde ülkede her yıl 26 Haziran Silahlı Kuvvetler Günü olarak kutlanmaktadır. 2002 yılı itibariyle Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nde 95 bin etkin çalışan personel vardır. Yarı silah askeri birliklerin sayısı ise 17 bini bulmaktadır. Silahlı kuvvetlerin 3 şubesi vardır. Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri. Silahlı kuvvetler gerektiğinde devlet savunmasına dahil edilebilir ve çeşitli askeri alt grupları kucaklar. Azerbaycan Milli Muhafızlığı başka bir paramiliter güçtür. Bu kurum yarı bağımsızdır ve Cumhurbaşkanı emrinde bir ajans olarak etkinlik göstermektedir. Azerbaycan Avrupa Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Antlaşması'na bağlıdır ve tüm önemli uluslararası silah antlaşmalarını imzalamıştır. Barış için ortaklık ile bireysel ortaklık eylem planı kapsamında Türkiye'nin girişimleriyle NATO ile işbirliği yapmaktadır. Irak'ta 151, Afganistan'da 184 barış kuvveti konuşlandırılmıştır. Ülkenin 2011 yılındaki askeri harcamaları 4,46 milyardır. Savunma sanayisi küçük silahlar, küçük topçu sistemleri, tanklar, havacılık bombaları, pilotsuz araçlar, çeşitli askeri araçlar üretmektedir. Azerbaycan ekonomisi 1991 bağımsızlığını kazandıktan sonra özellikle geçiş döneminde ilk yıllarında ekonomik alanda düşüşler olmuş ve para birimi olarak manata bağlı kalmıştır. Ancak Azerbaycan verimli tarım arazileri ve doğalgaz, petrol ve demir cevherleri bakımından zengin kaynaklara sahip bulunmaktadır. Ham petrol üretimi 2006'da günlük 600 bin varile ulaşmıştır. Ayrıca petrokimya, yiyecek ve giyim gibi hafif sanayilerde vardır. Doğalgaz üretimi ise 1991'de 11 milyar metreküptür. Toplam doğalgaz rezervi 2 trilyon metreküp, petrol rezervinin de 8 milyar varil olduğu savunulmaktadır. 18 Eylül 2002 tarihinde temeli atılan ve Temmuz 2006 tarihinde hizmete açılan Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı, Azerbaycan petrolünü Gürcistan üzerinden Türkiye'nin Akdeniz kıyılarına taşımaktadır. Batı Tiflis-Ceyhan Hazar Denizi'nde Azerbaycan tarafında bulunan Azeri Çırak Güneşli petrol sahalarında bulunan petrolün en ekonomik şekilde batı pazarına ulaşmasını sağlamaktadır. Bakü'den başlayıp Ceyhan'da son bulmaktadır. Bu boru hattı başta Azerbaycan petrolü olmak üzere bölgede üretilecek petroller Ceyhan'a taşınıp burada da tankerlerle dünya pazarına ulaştırılmaktadır. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkürler.